Evet arkadaşlar, merhabalar. Aslında bugün bir video çekmeyi düşünmüyordum ama son dakika artık gelişmeleri gittikçe hızlanmaya başladı. Bir video çekme şart oldu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Dün belki Cihat Yaycı Paşa'yı takip etmişsinizdir. Birkaç Fransız gazeteciden de alıntı yapılarak bazı şeyler söyledi. Bunlardan bir tanesi de şuydu. Meriç Nehri kenarında bir hareketlenme olduğu ve kısa bir süre sonra herhangi bir şey olacağını beklendiği ile ilgili bir söz sarf edildi. Cihat Yaycı Paşa da bunun arkasından birkaç uyarıcı mesaj attı. Nedir durumu bir konuşalım. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı da İran gezisi var. Artık hazırlıklar, işte doktor, hemşire hazırlıkları bölgeye kaydırılmaya başlandı. Hatırlarsanız Ukrayna Savaşı'nda da Sahra hastanelerin kurulması savaşın en son işaretidir denmişti uluslararası anlamda. Ne oluyor arkadaşlar? Gerçekten ne oluyor? Merak eden arkadaşlarım var biliyorum. Biz de bakıyoruz, inceliyoruz, okumaya çalışıyoruz. Tabii en iyisini <laughs> tabii ki devletimiz bilir. Yani bunun karar vericileri bilir. Ama bir şey olduğu kesin. Bakın başından beri söylüyoruz. Bunu geçen gün de söyledim. Bir terör örgütünün ortadan kaldırılması için Türkiye son adım atmaya kalktığı andan itibaren bu terör örgütünü ayakta tutabilmek için uluslararası ne kadar aktör varsa faaliyete geçecektir. Neden? Çünkü Türkiye'nin silahlı kuvvetlerinin angaje edebilecekleri en önemli unsur olarak görüyorlar. Veya Türkiye'de herhangi bir karışıklık çıkacaksa bunu bunun üzerinden yapacaklarını biliyorlar. Veya Türkiye'de uluslararası anlamda sıkıştırmak istiyorlarsa bunu kullanacaklarını da çok iyi biliyorlar. O zaman şunu söyleyelim mi? Bugün Yunanistan'ın yaptıklarını yalnızca Yunanistan'ın kendi işte milli çıkarları için, işte 12 mil için falan değil, aynı zamanda Türkiye'yi belli konulara angaje etmek, bakın bir kez daha söylüyorum, belli konulara angaje etmek ve bundan vazgeçirmek için de yaptığını düşünebilirsiniz. Çünkü bu hareketlenmeler Türk Silahlı Kuvvetleri'nin iki operasyon için ayırmış olduğu kuvvetleri tekrar bölgelerine geri dönmelerine yol açabilir. Çünkü bazı birlikler Trakya'dan, bazı birlikler Ege bölgesinden bölgelere sevk edildi. Piyade tugayları, motorize tugaylar komando tugaylarına dönüştürüldü. Bunların eğitimleri alındı ve bunlar şu anda farklı bölgelerde görev yapıyorlar arkadaşlar. Hatırlarsanız daha önce de söylemiştim. Türkiye'de belli başlı komando tugayları vardı. Şimdi 18 tane komando tugayı var.
Bu dönüşüm Türkiye'nin gerekliliği ve asimetrik savaşın bir sonucuydu. Şimdi bunlar eskiden bu birlikler görev yerlerinde kalırken şimdi farklı görevler için farklı coğrafyalara gönderiliyor. Çünkü profesyonel orduya geçtik bir yerde. Yine geçen günlerde belki duydunuz, belki takip ettiniz. Eski askerlerin seferberlik için göreve çağrıldığı haberi yayınlandı. Nerede? Yunanistan'da. İşte Meriç'e sevkiyatlar ve diğerleri çoklukla ve sıklıkla konuşuluyor. Ne oluyor arkadaşlar? Gerçekten ne oluyor? Hatırlayın Abdullah Öcalan'ın yakalanma sürecinde Yunanistan'ın nasıl cansiperhane bir şekilde onu korumaya çalıştığını ve teslim etmemek için uğraştığını hatırlayın. Bir kişi için. Çünkü bir kişi aslında terör örgütünün hayatta kalmasını sağlamaz. O bir kişi için cansiperhane bir atak gösteren Yunanistan PKK'nın bitişine geldiği noktada sizce nelere göze alabilir ve neleri yapabilir? Bütün angajmanını kendi sorunlarının dışındaki uluslararası sorunlara yöneltebilecek bir Türkiye'yi Yunanistan karşısında görmek ister mi? Bugün ister kabul edin ister etmeyin. Türkiye Kıbrıs Savaşı'ndan 10 katı büyüklüğündeki bir alanda askeri operasyon yapıyor arkadaşlar. Buna ayırmanız gereken kuvveti, buna ayırmanız gereken diğer miktardaki silah ve ekipmanları düşünün. O zaman gelelim ki noktaya. Bu angajmanın hep orada kalmasını mı isteyecektir? Süre gelen Türkiye'yi de yoran bu PKK terör örgütünün devamını mı isteyecektir? Yoksa bittiğinde bugün yapmak istediklerini daha sonra yapabilecek midir? Açık söyleyelim. Açıkçası Yunanistan bunun için daha önce de söyledim. Daha bugünler gelişmeden, yani ilk Dede Ağaç'a gelinme hikayesi olduğunda da söylediğim mevzuydu bu. Bugün de aynı değerlendirmeyi yapmaya devam ediyorum. Türkiye'nin karşısına başka aktörleri çıkartabilmek için hazırlıkları yapmaya devam eden Yunanistan, 12 mile bizim dışımızdaki bazı alanlarda ilan ederek, yani böyle safa safa yaparak geliyor zaten. Şimdi ikinci safhayı muhtemelen yapacaktır. Ve bu ikinci safhadan sonra Ege'de uluslararası sular gittikçe azalacaktır. Ve bunu söylerken benim hakkımdır diyecektir. Ve bu gerilim açıkçası arttıkça uluslararası kamuoyu karşısında Türkiye'yi zora sokmak, bir taraftan da PKK üzerindeki baskıyı azaltacak, birliklerin geri dönüşünü sağlayacak bazı operasyonları yapabilir. Bunu böyle değerlendiriyorum ve böyle okuyorum.
Şimdi diyeceksiniz ki ya kardeşim hiç mi uluslararası dış güçler bitmiyor? Ya bunu söyleyen arkadaşlarla şöyle söyleyeyim. Yani John Bolton bile sizin kadar şey değil. Hani yalancı değil, öyle söyleyeyim size. John Bolton diyor ki kardeşim biz diyor dışarıda darbe yapıyoruz. Darbe yapıyoruz ve bunun için destekliyoruz. Bu adam ulusal güvenlik danışmanı. Yani dış ülkelerde darbe yaptığını, yönetimleri değiştirdiklerini kabul ediyor. Hala bizdeki bazı adamlar bizim bu söylemimize dalga geçmeye çalışıyorlar. Dış güçler kavramıyla. Doğru. Bizdeki bu iç güçler varken dış güce gerek yok arkadaşlar. Doğru söylüyor adamlar aslında. Yani bunu söyleyenler de. 2 gün sonra karşılaştığımızda, Dede Ağaç konusunu açtığımızda da bize aynı mevzuyu söylemişlerdi. Çin'in neden bu kadar büyük gıda stokladığını söylediğimizde de bize aynı şeyi söylemişlerdi. Şimdi aynı yere geldik. Ama aradan zaman geçti arkadaşlar. Kısa bir video çekeceğim. Gelişmeleri bir size duyurmak için bunu çektim. Türkiye bunlara hazırlıklıdır. Türkiye'yi daha çok bir savaşa değil, Türkiye'yi zora sokacak hamleler ve gerilimi arttıracak hamlelere çekmek istiyorlar. Yoksa Yunanistan Türkiye'ye saldıracak kadar gözü kara olamaz arkadaşlar. Eğer gözü karaysa da müthiş bir destek almış demektir. Yani müthiş bir destek almış demektir. Çünkü kendi ordu yapısı bunu sürdürmeye yeterli değil. Yani büyük krediler verilmiş olması gerekir Türkiye'ye savaş açabilmesi için. Hatırlayın, Ukrayna Savaşı için şunu söylemiştim. Bugünkü yığınaklanma Rusya'nın genel anlamda bu savaşı sürdürmesi yeterli değil. O yüzden baskı kurmaya devam edecektir demiştim. Ne yaptı? Tam tersine savaşa girdi. Ve o savaşın sonucunda ordusunun yaklaşık %30'unu kaybetti. Yalnızca bir buçuk ay içerisinde. Yani sahaya giren ordusunun. Sonra ne oldu? İlk başlangıçtaki stratejik konumuna döndü ve ilk yapması gereken işleri yapmaya başladı. Bakın, bir taraftan Ukrayna-Rusya gerilimi, bir taraftan Pasifik gerilimi. Dünya kartları yeniden dağıtıyor. Ve bu kartların içerisinde Türkiye nerede olacak sorusunu hep beraber birbirimize soralım arkadaşlar. İlginç bir yere doğru gidiyoruz. İlginç bir yere doğru savruluyoruz. Biz değil, dünya savruluyor. Ve biz de uçağın içindeyiz. Herkesi bir aklı selim olmaya davet ediyorum. Yani şu sorunları ve tartışırken bile aklı selim olarak tartışmalıyız. Yani karşı taraftaki birisi bir hamleler yapmaya devam ediyor ve biz bu hamleleri kendi iç tartışmalarımızdan dolayı doğru, mantıklı, vicdani, ahlaki bir vatansever kimliğiyle tartışamıyoruz arkadaşlar.
Lütfen İran'da yapılacak olan, Tahran'da yapılacak olan toplantıya, bugünlerde Yunanistan'ın yapacağı hamleler ve Suriye'de gelişmeleri üçünü beraber takip ederek izleyin ve inceleyin. Arkasından ne olacağını hep beraber yorumlarız. Eğer çok acil bir şey olursa tekrar sizlere bir bağlantı yaparım arkadaşlar ve sizi bilgilendirmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.